Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rabia Hanım. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Rabia Yıldız kimdir?
Ben Rabia Yıldız, bin dokuz yüz seksen iki Bursa doğumluyum. on üç yıldır evliyim, iki çocuğum var. Evlendiğim günden beri İrfan Bey ile birlikte bu işletmeyi çalıştırıyoruz.
Yani on üç yıldır burada aktif olarak hizmet ve çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Evet.
Peki Çınar Tekstil bünyesinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir Rabia Hanım?
Biz tekstil üzerine çalışıyoruz. Genelde bebe ağırlıktayız. Ee, ayakkabı da yapıyoruz. Ayakkabıların saya kısımlarını yapıyoruz. İki seneden beri e, Amerikan servisi olarak toptan satış yapmaya başlamıştık. Gelen talepler üzerine de Facebook üzerinden e, parakende satışa başladık. Bu şekilde yani bu şekilde çalışıyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki bu e, yapmış olduğunuz Amerikan servisler vesaireler hangi alanlarda daha çok kullanılmakta ve sizi tercih eden müşteri portföyünüz genel anlamda kimler efendim?
Amerikan servisler evlerde kullanılıyor genelde. Masa dizaynında, yemek, sofra kurulumunda kullanılıyor. E, talep üzerine salon takımları da yapmaya başladık. Evin dekoru için. E, evet, bayanların olmazsa olmazları.
Olmazsa olmazları diyorsunuz. Gerçekten bayanların dikkatini çeken, gerçekten izleyicilerimiz şu anda zaten ekranları başında görüyorlar. Bayanlarımızın olmazsa olmazları, göz kamaştıran güzel burada e, Amerikan servislerinizi, örtülerinizi burada tüm tüketicinin hizmetini Çınar Tekstil bünyesinde sunmaktasınız. Peki Rabia Hanım, bu satışlarınızı genel olarak iç piyasada mı gerçekleştiriyorsunuz?
Şu an iç piyasada, e, yurt dışından da taleplerimiz var. E, ihracat için arayanlar oldu. İhracat yapalım diye. İşte numune hazırlaması hazırlığı yapıyoruz. Bir sitemiz kuruluyor şu an. Ayın yirmisinde başlayacak. E, yani Almanya'dan, Fransa'dan ürünlerimizden talep edenler oldu. Bebe'de kullandığımız ürünler zaten tamamı ihracat olarak gidiyor. Biz aplike kısmını, taş kısmını yapıyoruz. Bu şekilde.
Peki efendim, Çınar Tekstil olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler sizleri ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz?
Hedefimiz büyük aslında. Ee, dediğim gibi ihracat işinde yükselmek istiyorum açıkçası. Yurt dışına. Ürünlerimi dışarıda da tanıtımı yapılsın istiyorum. Dışarıda da görülsün istiyorum.
İnşallah en kısa zamanda bu hedeflerinize ulaşırsınız diyorum ve hemen sektörel sıkıntılarınıza değinmek istiyorum.
İnşallah.
Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız, zorluklarınız muhakkak vardır. Nelerdir bunlar?
Ee, en başta kalifiye eleman bulmak çok sıkıntı.
E, dokuz tane elemanım var. Farklı farklı bölümlerde çalışan. İşte bunları e, sigorta kısmı bazı şeyleri ağır gelebiliyor ama mecbur yapmak zorundayız. Onların da hakkı. Onun haricinde piyasadaki şu anki sıkıntılı ekonomik sıkıntı çok büyük.
Ekonomik sıkıntılar.
Böyle
Yani kalifiye eleman peki bulma zorluğu ya da sıkıntısı zaman zaman yaşamakta mısınız?
yani genelde yaşıyoruz. Çünkü e, şimdi çok büyük e, insanlar, hani şu şekilde söyleyeyim. Belli bir yaştan sonra ağır gelebiliyor işimiz. Erkek erkeklerin çalıştığı kısımda. E, küçük yaşta çocuk alıp çalıştıramıyorsun. Büyük olmak zorunda. O da belli bir şeyden sonra sıkıntı olabiliyor. Genç, gezip tozmak da istiyor. Bazen çalışma saatleri ağır gelebiliyor.
Evet.
Bunun gibi sıkıntılar olabiliyor.